Geldi. Hazırız.
Şoför sağlam mı?
Sağlam.
Anlarız birazdan.
Emin misin?
Evet. Araç en son bu tırın olduğu yerde görüldü. Buna binmiş olmalılar.
Tırı takip ediyor muyuz?
Fransızlardan haber bekliyoruz. Birazdan bulurlar.
Alternatif güzergahları belirleyin. Fransızlara da bilgi geçin.
Emredersiniz.
Artık hiçbir yere kaçamazlar.
Nedir durum? Asayiş Berkemal gözüküyor şimdilik.
Uzay.
Güzergahınız üzerindeki birçok kamera görüntüsüne ulaştık. Şimdilik ters bir durum görünmüyor.
Umarım böyle devam eder.
Şefim, güzergahı tespit ettik.
Nereye ilerliyorlar?
A bir ile A yirmi bir çevre yollarının kesişimine doğru ilerliyorlar.
Lille yakınlarına yani.
Evet şefim.
Belçika'ya kaçma niyetindeler.
Öyle görünüyor.
Tamam. Çevirme için bütün hazırlıkları yapın. Tamam hadi hemen çabuk çabuk. Hızlı hareket edin, teyakkuzda olun.
Hemen irtibat kuruyorum.
Bakalım şimdi ne yapacaklar?
A bir ile A yirmi üç çevre yollarının kesişme noktasında aracı durdurmak için pozisyondayız.
Anlaşıldı.
Gürcan, sekiz numaralı görüntüyü büyük ekrana yansıtır mısın?
Hemen.
Bu görüntülere nereden ulaştınız arkadaşlar?
Görüntüler bir benzin istasyonunun kamerasından başkanım. A bir ve A yirmi üç çevre yolları kesişimi.
Bu rutin bir çevirme gibi görünmüyor. Uygulama yapmıyorlar. İstihbarat üzerine bekleme yapıyorlar gibi değerlendiriyorum. Tırı tespit etmiş olma ihtimalleri çok yüksek başkanım.
Evet. Bizimkilerin bu noktaya ulaşması ortalama sekiz dakika başkanım.
Arkadaşlar sekiz dakika ilerinizde bir çevirme noktası var maalesef.
Rutin bir çevirme mi?
Hayır, istihbari bir çalışma olduğunu değerlendiriyoruz.
B planı?
Evet. B planına geçiyoruz.
Yol üzerinde çıkış ihtimali var mı?
Ee, yok. Geri dönüş de yok, çıkış ihtimali de yok.
Arrêtez, arrêtez.
Stop, stop, arrêtez.
Stop, stop.
Descendez-vous, s'il vous plaît.
Pourquoi?
Il y a un mandat contre vous.
Quel rapport?
You'll see soon enough.
Please don't intervene. Do not forget we are on French soil.
All right.
Ouvrez la remorque.
Mais la remorque est vide.
Then there is nothing to worry about. Open the back, but slowly.
Des bâches, qu'y a-t-il en dessous?
Canvas? What's underneath it?
Il y a quelques cartons qui sont vides.
Contrôlez-les. Attentivement, allez, vas-y. Qu'est-ce qui se passe? Vide.
Rien à signaler ici, tout est vide.
There is nothing here.
Ne oldu? Neden indirmiyorsunuz?
Tır boş.
Ne demektir boş?
Yanlış istihbarat.
Allah kahretsin. Emin misiniz?
Eminiz efendim, tır boş.
Görüntüler net. Nasıl olur bu? Nasıl olur?
Paris'ten Belçika'nın Gent şehrindeki verili adrese ulaşmanız için iki yüz doksan dört kilometre yol kat etmeniz gerekiyor. Kullanacağımız güzergah bu. Uzun bir süre A bir otobanında ilerleyeceksiniz. A yirmi bir kesişme noktasından A on iki geçiş noktasına bağlanmanız gerekiyor. Amerikalıların Paris'ten kuzeybatıya karayoluyla kaçma ihtimalimizi değerlendireceğini öngörüyorum. Fransız polisiyle de işbirliği halinde olacakları da su götürmez. Güzergah üzerinde yüz seksen beş otoyol kamerası aktif konumda.
Bu kameralara erişim sağlayabiliyor muyuz?
Maalesef başkanım, sistem çok iyi korunuyor. Yani bu süre içinde kameralara erişimimiz mümkün değil.
Ama yol üzerindeki ticari işletmelerin birçok kamerası var. Güzergahın çevirme için uygun olan yerlerini gören işletmelerin kameralarına bağlanabiliriz.
Evet. Aynen öyle. Bağlanabiliriz.
Yani özetle bizi yol üzerinde fark etmemeleri çok zor.
Hele böylesi bir acil durumda.
Evet öyle. Bizi fark etmeme ihtimalleri yüzde beşin altında.
Yani ben anlayamadım ki. Şimdi plan bunun neresinde? Yani biz ne yapacağız? Uçacak mıyız?
Hayır, görünmez olacağız. İçinde bulunduğumuz aracın tespit edilmesi bize ikinci bir şans vermeli.
Türkçe konuşsan da biz de anlasak Uzay. Ne yapıyoruz yani?
Dediğim gibi görünmez oluyoruz. Biz yol üzerindeki kameralardan sizi devamlı olarak takip ediyor olacağız. Olası bir çevirme durumunda B planına geçeceğiz. Yani tırın dorsesindeki ikinci araçla yola devam edeceksiniz.
Belçika sınırına gittikleri kesin. Bu adamlar kuş alıp uçmadı ya. Hemen Belçikalılarla irtibata geçin.
Anlaşıldı. Anlaşıldı.
Bu iş daha bitmedi.
Helal sana be Uzay. Adamların yanından güle oynaya geçtik.
Pek gülüp oynanacak vakit olmadığını değerlendiriyorum. Geçidin altına giren araçla çıkan araç karşılaştırması yapmayı akıl ederlerse mevcut aracımızı tespit etmeleri iki saati geçmez kanaatindeyim.
Bizim hedefe ulaşmamız bir saat otuz iki dakika.
Evet, bu da demektir ki tehlike hala geçmiş değil. Çok dikkatli olmanız gerekiyor.